Evet, şimdi tırımızı yolda bulduk arkadaşlar. Tırımızla sonunda kavuştuk. Böyle böyle.
I have more balls than all y'all. Come on.
All right, come on. You jumping up. Ain't no way.
Uy.
Ain't no way. She just said y'all got this.
Bu şey yapayım mı?
Selamünaleyküm aka.
Aleykümselam, kolay gelsin. Zafer Ekem nasılsın?
Ne yapayım ya?
İyidir.
Yine vlog mu çekiyorsun?
Bir şap turu yapıyoruz.
<laughs>
Merhabalar.
Merhabalar.
Zafer Ekem bana training veren kişidir bu arada.
Ha.
Tekrardan denk geldik. Selamlar herkese. Şaptayız. Zafer Ekem tırını yaptırıyor. Ben de tırımızı yaptırıyorum. İyisin Zafer Ekem.
Sen ne zaman geliyorsun? İyiyim ya, Allah'a şükür. Geldik işte. Biz de memlekete gidiyoruz. Sen geldin başlayacaksın.
Aynen. Ben geldim. Şimdi de sen gideceksin. Yollar nasıldı?
İyi. Aynısı yollar.
Yükler kazandırıyor mu? Şu an market ne durumda? So so.
O orta yani.
Olduğu kadar.
Oluyor.
Bereketli olsun.
Aynen.
Yapacak bir şey yok.
Herkese bereket versin yani.
Sen de herhalde e, kendi tırına artık şoför koyacaksın. Öyle çalışacaksın.
Evet, tamam. Yeter.
Öyle para kazandırmıyor diyorlar.
Ya bilmiyorum yani, bazılar ya o da markete bağlı. Yani gross'un ortalama on bini geçiyorsa sen kazandırıyor yani bunu.
Yani yükler ikinin üstüne çıkması lazım en başta. Yakıt biraz aşağı düşmüş benim yokluğumda.
Yaptılar ya üç dolar falan.
üç dolardan alabiliyoruz.
Yani
üç buçuktu minimum. Değil mi?
aynen. Yani yakıtlar.
On
Yazın, yazın hiç sürmedim ben. Yazın nasıl oluyor?
Yazın aslında iyi oluyor yani yüklerin keyfin şeyler her şey güzel yani yollar güzel.
Yazın keyiflisi oluyor değil mi abi?
Yakıtlar düşüyor, işler biraz açılıyor. Yazın güzel oluyor.
Bakalım. Gelişmelerden haberdar edelim arkadaşlar. Bir de ben dışarıyı göstereyim. Buradayız. Şu benim... Ne oldu görüntüye? Heh. Şu benim eski araba. Ee, onu Freightliner'la takas yapmıştık. Ben de şu tırın bir başka modeli. Yani aynı modelden başka bir tır. Bu da diğer tırımız arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz Kenworth. Ee, tırları çektik shop'a. Tırların bakımını yaptırıyoruz. Ee, sıkıntıları vardı, birkaç sıkıntıları, onlarla uğraşıyoruz. Şimdi içerideki tırlar çıktıktan sonra bunu alacağız. Freightliner'ı Freightliner servisine götürdük. Sadece işte bir program var. Onların yapabileceği bir program. O programdan yapabilmeleri için başka bir yerde yaptırıyoruz. O cuma günü hazır olacak. Bunun da e, sensörlerden, bu yolda e, şerit takiplerden çıkınca vesaireden e, sensörlerden ikaz lambası açıyor. Birkaç ufak tefek sıkıntıları daha var. Genel bir bakım yaptıracağız. Yola hazırlayacağız. Yavaştan tırlarımızı sezona hazırlıyoruz. Ee, sezonda e, sağ salim gidebilmemiz için e, tırlarla bakım zamanı. Şimdi benim de Türkiye dönüşümü ayarladık. E, komple bir bakımdan geçireceğiz. Sonra yollara çıkacağız gibi görünüyor. E, tırımız, iki tırımız da iyi çok şükür. Bunlar arada sırada bazen böyle arızalar, bakım gerektiren durumlar olabiliyor. Şimdi ee, bugün bu tarz işleri halledip arkadaşları tekrardan yola hazırlayacağız. Ee, bu arada sizler de umarım iyisinizdir. Tırla alakalı uzun zamandır bir görüşme, bir update, güncelleme yapamadık. Türkiye'deydim. Ee, sonra bir Mısır tatili yaptım. Onu da videosunu çekeceğim. Çektim daha doğrusu, yani videosunu editleyeceğim. Onu da yayınlayacağız. Şimdi bu videonun devamında gelişmelerden haberdar edeyim. Bu kısımda arkadaşlar e, bu yeni dönemde görmek istediğiniz video içerikleri, e, sormak istedikleriniz, merak ettikleriniz böyle bir derleme, e, bir yorumlama yapabilirsek arkadaşlar bu yol haritasını beraber çizmiş olabiliriz. E, şimdilik bizi Özbek pilavı bekler. Burada şefim yemeği pişiriyor. Kolay gelsin şefim.
En son pilavı da ekleyeceğiz. Sonra karıştırdık mı pilavımız hazır. Sonra da şu tırlar çekilince bizim tırı alırız. Ee, bakalım neler oluyor, neler. Allah maşallah. Yemeğimiz hazır. Haydi. Haydi bismillah. İki ay sonra ilk defa tır süreceğiz. Şapa geldik. Bugün tırımızın bakım günü. Şapta tırımızın eksikliklerini yaptıracağız. Şurayı kurtarıyorum. Yeni günden herkese merhaba. Saatlerimiz sabah sekiz buçuk. Tırımızı şapa çektik. Tırın yapımı başladı. Kenan abim gelmiş. Kenan abi burada. Merhabalar abi.
Merhaba.
Hayırlı sabahlarınız olsun.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Burada.
Bir şey yapsa bir arabaya şey kapı versinler ya. Dedim ya. Bir müsaade et de.
Ba bakışlar abi, benlik ne alakası var?
Dedim ben bir arayayım dedim de.
Dur ayarlarız.
İki saat sonra aldım biliyor musun? Bir sekizi.
Bizim arkadaşlar lastikler şuradan baktığın zaman şuraları yemeye başlamış. Yani bir balans, denge, alignment, road balance bizdeki tabiriyle ayarı var. Onu yaptıracağız. Burhan Ustam işin başında, kolay gelsin.
Beni çek. Sağ ol abi.
Kameralara çıkmayı sevmezler.
Beni çekmeseydin yine var ya.
Yok yok, sen şey olmazsın öyle.
Bir de reklam et.
Ye. Bu antifrizle ikaz lambası veriyor Burhan Usta.
Ha, haberim var abi.
Yokuşları çıkarken
Biraz seviyesi düşük onun ama.
herhalde ondan olabilir. Bir ekleme yapacağız yani ona da. Şimdi bilgisayara bağlıyoruz tırı. Hatalarını, sıkıntılarını hepsini göreceğiz. Burhan Usta bağladı bilgisayara. Şu bilgisayar çok önemli arkadaşlar. Tırın e, doktoru bu bilgisayar aslında. Bütün sıkıntısını, problemini söylüyor. Burada da arka lastiklerimiz geldi. Şu lastikleri dışarıda beş yüzden beş yüz elliden aşağı bulamayız. Bizim shop'ta adetini dört yüz elliden ayarladık. Yani bu kalitede bulunmaz arkadaşlar. Ön lastikleri de değiştireceğiz. Bunlara bir balans alignment ayarı yapılacak aynı zamanda.
Kenan abim, işler nasıl?
İyi Allah aşkına hamdolsun. Çok şükür.
Kazanıyor muyuz? Ben yoktum yani bir ara.
Oluyor iş, işler oluyor yani. Evet. Ya çalıştığın zaman var yani, iş var yani.
Kazan. Sezon açıldı mı?
Biraz daha var gibi sanki ama yine de işler var.
Evet.
Biraz şeyler düşük ama. Ya,
iki doların üstünde yükler geliyor mu?
bu şey tarafında oluyor.
Kaliforniya tarafında, batı tarafında.
Kaliforniya tarafında.
Amerika'nın batısı daha çok kazandırıyor. Biz de yavaştan bakalım yollara mı çıkacağız?
Evet.
Şu tırları bir yaptıralım da biraz öyle oldu.
Bayağı bir gezdin. Bayağı bir gezdin yani.
Türkiye'yi fethettik, bir de Mısır. Mısır'a çıktık, Mısır'a gittik.
Vallahi maşallah.
Mısır, Mısır da iyiymiş ama. Gezip görülecek yerlerden bir, bir yermiş.
İyi. Ee, iyi güzel.
İşte benim diğer tırın emsali. Vardı bir tane daha gri. Hemen onu da bugün alacağız.
Niye?
Onun da sıkıntısı var.
Ya o da mı bakmaya ihtiyacı var?
Ve gittim ya, hemen bir şey yapıyorlar.
Evet.
Bozuk atıyorlar.
Senin bunu belki belki nerede?
Berke yatıyor işte. Berke yatıyor, biz çalışıyoruz.
Evet. Ha.
Bunun da işte sıkıntılarını halledip Berke devam edecek.
Evet.
Bir bakalım. Ustamızın bir tanesi daha sahalara indi.
Ne keçen çok evde kaldı.
Şimdi bilgisayarda çıkan arızaları tek tek yapıyoruz.
Fotoğrafçı.
Birkaç tane arızası çıkmış. Onları halledeceğiz. Lastiklerimiz de arkadaşlar buralardan yemeye başlamış. O yüzden lastiklerimizi değiştiriyoruz.
Ve şu park frenini indirsene. Sarıya bas böyle. İndirelim abi.
Rejin yaptıracak bilgisayarda.
Aynen, rejin kırdıracağız dedi gibi bir şey.
Rejim sensör arızalı gösteriyor. Rejin yapsan ne olacak?
Sensörünü değiştirelim.
İşte bilgisayar gösterse hangi sensör olduğunu. Sensör arızalı diyor ama
İşte bütün arızalar yazıyordur. Yani o kağıtta sensör diyorsa arızalı, onu da değiştireceğiz.
sensörler sıra sıra öyle rastgele değiştiremezsin. Gel onu sana onu da göstereyim.
Oo,
Sensörlerin bir de şeyi var. Yeri var, sırası var.
karışık. Şu videoyu bir açılış yapayım da geliyorum.
Nasıl
Shop'ta üçüncü günümüz arkadaşlar. Dün tırımızı Kenworth'un kendi bayisine götürdük. Problemlerini, sıkıntılarını görelim, çözelim diye. Ee, bize bir fatura çıkardılar. Fatura kabarıktı. O yüzden oradan tır alıp shop'a getirdik. Kendimiz yapacağız. Tırın bütün arızalarını e, döktük. Bilgisayara bağlıyoruz. Kenworth'un kendi bilgisayarından o bütün hatalara detaylı bir şekilde bakmış olduk. Bugün e, burada yapmaya çalışacağız. Umarım bütün hataları çözeriz. Sakin, kapalı bir gün var. Yağmur düştü, düşecek. Burada yapılmış tırlar, burada yapılacak tırlar. Burada da usta ne yapıyorsun?
Good bro.
Adam keyfi yerinde. Yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Amerika'da size bir cami göstereyim. Osman Gazi Camisi. Biz buraya e, bir tane amcamızın arabasını almaya geldik. Honda Accord. İlanda gördük, bulduk. Arabayı sevdik. Bir geldik. Adam e, burada yaşayan Ahiska Türk'ü. Arabamızda göstereyim arkadaşlar. Arabamızda bu mavi Honda olacak inşallah. Arabamızın e, kaydını bugün alacağız. Baltalarını değiştireceğiz. Kenan abi geldi. Baltalarını değiştireceğiz onunla. Burada da amcamız camide de çalışıyormuş. Öyle. Biz de camiye geldik. Bir iki rekat şükür namazı kılalım.
Yetmez abi.
Şimdi geri götürersen bunda
Tamam yetmez, gene alır ne hoş.
Sen konuş. Şuraya koyacağım. Anahtar nerede dedi?
Sen mi süreceksin?
He, ben sürüyorum.
Yok, ben süreyim.
Tamam.
Sen gel otur. Yanımda otur. Ne?
Siparişi verdiğimiz malzeme geldi. Bu A B S sensörü diye geçiyor arkadaşlar. Bu araca bir frenleme sistemi uyguluyor. Bu modül bozuk olduğu için tırda arıza çıkıyor. Biz de şu an o modülü değiştiriyoruz ustamla. Onun dışında şurada bulunan şak var arkadaşlar. O şakta yağ kaçağı var. Onu da değiştireceğiz. Ondan sonra yola hazır oluyoruz inşallah.
Kimniki edi u? Kecha wrestling o'ynadingiz-ku, arm wrestling. O'shaniki.
Vaflar geldi mi şefim? Hmm. Bunu çıkaramıyoruz dediydiniz. Çıkarabilecek miyiz? Çok iyi. Vafları bekliyorduk. Son parçalar da geldi. Artık bunları oraya takacağız. Şakı yeniledik aynı zamanda. Burada bir kaçağımız vardı. Onu yaptırdık. Şimdi bu A B S ile birlikte e, güç kesme problemini çözdüysek yola çıkmaya hazırız. Burada diğer tırlarda çalışmalar devam ediyor. Ateş Eki orada. Diğer ekiler burada çalışıyoruz. Şükrü gelmiş, yeni parçacı arkadaşımız. Burada çalışmalar devam ediyor.
Hiç çekme gözünü seveyim.
Bu parçayı arkadaşlar, gelen parça uzun geldiği için bunu ek yapıyoruz. Bunu da buradan kesip şuraya alacağız. Bu şekilde parçamızı monteliyoruz bakalım. Yeni bir şap gününden merhaba arkadaşlar. Bugün tırımızı çalıştırmış bulunuyoruz. Hemen size göstereyim. Burada bizim takmış olduğumuz A B S, A B S'nin beynini değiştirdik arkadaşlar. Şurada görmüş olduğumuz alet. Bunun bir de zemini getirdiğimiz parçayla uyumlu olmadığı için ona yeni bir ayak yaptık. Ee, o biraz uğraştırdı. Şu şakı değiştirdik arkadaşlar. Amortisman olması lazım Türkiye'de karşılığı. Ee, onunla hallettik. Şimdi dışarıya çıkaracağız. D F, yani bunun egzoz sistemini temizleyeceğiz. Bilgisayarda bütün hatalarımız gitmiş olarak görünüyor. Onları gönderdik. Ee, tekerlerimizi de taktırdık. Tekerlerimize alignment yapacağız arkadaşlar. Ee, road balance ayarı yapmış olacağız. Ee, inşallah bir sıkıntı çıkmazsa road test'te de bu tırımızı yola çıkarıyoruz. Şirketten aldığımız şuna benzer bir tane daha Freightliner'ımız vardı arkadaşlar. Ee, benim gelişime iki tırda biraz rahatsızlanmış. Onu da e, Freightliner servisine götürmüştük.
O tırın da komple elektrik beyninde bir sıkıntı vardı. Onun da elektrik beynini değiştiriyoruz. Ee, o da bugün yarın çıkması gerekiyor. Sağ salim bunu çıkardıktan sonra onu çıkaracağız. Bu da arkadaşlar yeni bebeğimiz. Gaz kapağı açık kalmış. Aracı da şöyle bir göz atalım. Dün aracımızı aldık bakalım. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bugünlük bildirimler bu kadar arkadaşlar. Şirkette çalışmalar sürüyor. Birkaç gündür uğraştırdı tır ama çok şükür bugüne halledeceğiz inşallah. Da yapılıyor aynı zamanda. Dün bir test drive'a çıktık arkadaşlar. Tır olmadı. Bugün tekrardan bu sıkıntıyı halletmeye çalışıyoruz. Hallettikten sonra yola çıkacağız. Bakacağız neler olacak. Burada da hummalı çalışmalar devam ediyor. Abi sen ne durumdasın? Ne yaptın?
Tırın tamirinin başındayız işte. Allah razı olsun, mis gibi çalışıyorlar.
Aynen. Sen de yeni tır almışsın. Hayırlı uğurlu olsun abi.
Aa, sağ ol, teşekkür ederim kardeşim.
Yolun bahtın açık olsun.
Biz de tekrar yollara düşeceğiz. İnşallah hepimizin.
İnşallah. Company truck değil mi bu da?
Company'nin tırıydı aynen.
Model ne abi bunu?
iki bin yirmi bir Volvo.
beş yüz bindir.
beş yüz yirmi binde aynen.
İyi. Aynı hemen hemen. Benimki de beş yüz otuz bine gelmiş durumda.
Öyle mi?
Hmm. Tamam işte bir iki yıl daha çalışacak. Sonra upgrade yapmak gerekiyor.
Ha, sonra upgrade aynen öyle.
Yani yenilemek gerekecek.
Zaten böyle bir tır aldım mı beş sene hiç bir daha tamirci yüzü görmeyeceğim diyen yalan söyler ya.
Yok yok yok. Sıfır tırlar bile arıza çıkarabiliyorken ne yaptık abi beş yıl falan. Nerede?
Aynen öyle.
Bir yıl götürsek rahat.
<laughs> Aynen öyle.
Bir yıl.
Her sene sonunda ben razıyım. on binlik, on beş binlik tamirata razıyım.
Aynen. Hani bir lastiği mastiği değiştirelim falan, bir şeyler yapalım da.
He he.
Allah korusun engine, transmission onlar ağır işler ya.
Onlar ama yedi yüz elli binle falan geliyor gibi değil mi?
Aynen. Oraya gelmeden
Oraya gelmeden bakalım.
yerine yenisini koymak lazım gibi bir şey.
İnşallah.
Ne yapmış eken bu böyle?
Palov, palov, osh.
Palav, Özbek palavıdır ha.
O'zbek palovi, Amerikada Dayton palovi.
He, bu da etin palavı oldu artık o zaman. Allah etlerimiz de geliyor ha şimdi.
Yuzlarini de aldı o şey, bizni yemakchini.
Tabii. Yeni bir tamir bakım gününden merhaba. Tırımızın alignment'ını yaptırmaya dışarıya bir yere geldik. Alignment'ı yaptırdık gibi görünüyor. Bu turu bitirdik. Yola çıkıyor inşallah. <clears throat> Test drive'larını vesairesini dün yaptık bayağı.
Evet, sonunda şap günlüklerini tamamlıyoruz. Son olarak dosyalarımızı güncelledik, eksik yedik evraklarımızı tamamladık. Aynı zamanda eee, bizim şirketin kendi bünyesinde bulunan kampanilerden kampanimizi değiştirdik. Daha iyi eee, kazanacağımızı düşündüğümüz bir kampanyaya geçtik. Daha fazla per mile ödeyen bir kampanya. Şimdi Kenworth'u tamamladık arkadaşlar. Yola çıkmaya hazır. Tahsin geldi. Tahsin, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın, iyisin?
Çok şükür Allah'a iyiyiz abi. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Yola çıkmaya hazırız.
Arabalar da hazır abi, yok. Allah versin, dikkat edin. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sağlıcakla seyahatle kalın. Güle güle.
Amin. Hadi inşallah tırımızı yaptırdık. Tırımızı alacağız sağ salim. Uzun süren bir buçuk iki haftalık sürecin ardından tırımızla yola çıkmaya hazırız. Vay vay vay. iki thirty. Canavar hazır, yatıyor, bekliyor.